Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz. Oğluşumla pazara gidiyoruz şimdi. Vlogumuzu böyle açtık. Şimdi aşağı inelim. Hadi bakalım. Bismillah. Anneciğim. Bebişim, ne yapıyorsun? Pazara gidiyoruz anneciğim. Evet. Çok parlıyorsun anneciğim. Işıklardan kaynaklı sanırım. Ee, gidelim. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel, gel. Gel, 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 gel. Hoppaya gidiyoruz. Ayakkabımızı da giyersek gidebiliriz. Ah, sanırım giyemeyeceğim bu ayakkabıyı bugün. Oo. Evet. Nihayet çıkabildik. Ayakkabımı giymem lazım. Efendim annem. Oh, tamam. Hazırım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oğlumla beraber salı pazarına gidiyoruz. Alışveriş yapacağız. Siz de benimle geleceksiniz bugün. Aa, ne oldu sana? Efendim anneciğim. Evet. Hadi bunu ayağımıza saralım. Üşümeyelim. Hoppaya gideceğiz. Ablalar görsün şöyle seni. Gel bakalım. Hı. Ya bu ne bu bu bu? Ne işi var bunun sende? Cücük. Gidiyoruz. Ama öncesinde maskemizi takacağız.
Evet. Şimdi gidebiliriz. Ne? Efendim anneciğim? Gidiyoruz. Hoppa. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet. Şimdi e, biraz rüzgar var. İnşallah sesim geliyordur. Daha şu önümü kapatayım. Birazcık yukarıya. Şimdi pazara gidiyoruz. Ee, gittiğimiz zaman tekrar çekeceğim. Orada görüşürüz. Ne kadar avokado?
beş lira. altı lira, yedi buçuk lira.
beş T L.
Siyahlaşanlar hepsi olgundur.
Bu da iyiymiş de. Şu daha iyi gibi.
Kaç tane?
Bir tane bunu alayım.
He?
Bir bunu alayım.
Hı.
Ee,
Bir de olgun mu vereyim?
çok olgun olmasına gerek yok.
Yok. Dolaba koyma, bir hafta bekler. Poşetten çıkar yalnız. Tamam mı?
Tamam tamam.
Başka?
Arkadaşlar.
Buyur. Elmalar, armutlar, ayvalar, nar,
Bu var.
marul, marul iki lira tane. Kabak bir buçuk oldu.
Ee, lahana alabilirim bir tane.
Tamam. Marul istiyor mu iki lira tane?
Yok yok, marul istemiyorum. Bir tane onu alırsam.
Siyah da istiyor mu?
Yok, onu yemiyorum.
Al.
Poşet verir misin, biraz alayım?
Bir abla.
Kesinlikle çok güzel abla. Havuçtur bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk. Havuçtur bir buçuk abla.
Tamam.
Sen de mi YouTuber'sın yoksa?
Evet. <laughs>
Hoş geldiniz.
Bir tane bu.
Hemen.
Şöyle koyayım şuraya. Ee, bu değil, bu değil. Tane de.
Keşke sabah gelseydin. Daha güzeldi tezgah.
Haftaya inşallah.
Erken gel ya, her şey doluydu sabah.
Abla verin, abla verin, abla verin. Abla şeker havuç bir lira bir.
Merhaba. Dur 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 dur. Ee, poşet alabilir miyim? Alır mısın?
Bir kilo bak.
Tamam.
Bir beş tane
Üç kilo on lira, üç kilo.
Şş, korkma anneciğim.
He?
Korkma korkma. Korkma oğluşum.
Bugün aratmadım ki ben bozuk para. Sadece birisinden yetmiş lira para aldım.
Gidelim. Hoppa.
Bir buçuk abla. Çifti iki lira.
Allah seni çekiyor. Video. <laughs>
Ispanak mı? Ispanak mı? Baksana bana.
Merhaba. Ne kadar salatalık?
Salatalık beş. Genç.
beş T L. Oo, çok pahalı. Biber?
Biber altı, patlıcan dört, kabak üç, domates dört.
Ay kabak çok tatlı. Allah'ım Allah'ım. Ay çok güzel. Acı değil değil mi biber?
Bak şunu hırsızlık yaparken çeksene.
<laughs> Anneciğim hayır. Cız. <laughs> Dur.
Ulan zil vurmadan adam çarpmayı öğreniyor.
Geçemedik. Ah anneciğim ama cız abinin malları. Biber alalım biraz. Acı değil değil mi biber?
Çok irilerde hani şüpheleniyorsa gene de tatlı. Sen ufak tazeleri katarsın.
He. Tamam. Ay kabak çok güzelmiş ya.
Yok acı yok ama da hani gene de öyle diyelim.
Kabağa bayıldım. <laughs> Ne kadar kabak?
Üç.
üç T L. Kabak güzel.
Domates dört lira abla. Kameraya huzur da bana dolu poşeti açalım.
Reklamınızı yapayım bari. <laughs>
O balon gelmiş ya, sen biliyor musun? Heyecanlanıyor. Balonu gör.
Ne kadar oldu?
Dört, dört. Altı.
Allah'ım çok tatlı. Ay böyle bir kabak görmedim hiç.
Taze taze çok güzel ya.
Çok güzel, kıyır kıyır valla. Ama az bir şey alayım şöyle. Oğluma yapacağım bununla.
Şöyle parayı şu vereyim mi?
Bilmiyorum abi, tart bakalım ne kadar geldi.
Yarım kilo.
Tamam.
Yani o o çok güzel güzel. Çok dünya da bulaşma.
<laughs> Ne yapıyorsun? Tanesi bir buçuk. Bir tane alabilir miyim? Oo. Güneş çok geliyor.
Allah Allah.
Ay ne kadar domates? üç T L mi?
Kahvaltılık
Ay dur. Ay güneş çok geldi.
Yiyebilirsin tadına.
Ben şöyle ufaklarından alabilir miyim?
Tadına bakmayayım da.
Ya ama çocuklar hep ufaklığı geçiyor. Hele
üç T L. Bir kilo alabilir miyim ben? Ne kadar salatalık? beş T L. Allah. Ay güneş geliyor. Hiç göremiyorum ki.
Şimdi biraz arka taraflara gideceğiz ama yansıma yapıyor anneciğim. Ne yiyorsun anne? Mama mı yiyorsun? Mama? Aa. Anam babam usulü hıyar yiyor benim çocuğum. <laughs> Ay bir tanem benim. Allah'ım çok tatlı küçücük ama diyette olduğum için şu an dolma yapamıyorum. Yani canım eşim de <laughs> benimle beraber diyet yapıyor. Taraflarda çok bir şey yokmuş anne. Hmm, kabağın tatlılığına. Bu ne ki? Hiç bilmiyorum. Gel bir de böyle gidelim. Gel bir de ıspanak alalım. Hayırlı işler. <laughs> Dur gözükmedi.
Alın.
Ee, ıspanak alacağım.
Abi ne kadar verelim? Bir buçuk Mehmet'e. Kilo beş lira.
Yok. Şimdi tekrar bir tur daha atıyoruz ve gidiyoruz. Ay mantarın güzelliğine.
Bunu bir kere <laughs>
Aa, pardon. Allah. Hayırlı işler.
Hayırlı işler abla. Anam ne tatlı bunlar, küçücük. <laughs> Çok güzel. Şimdi evet arkadaşlar, e, tekrardan merhaba. Biz şimdi geldik. E, yukarı çıkacağız oğlumla beraber. Alışverişimizi yaptık. E, pazarda gösterebildiğim kadar size hem bebek arabasıyla hem kamerayla göstermeye çalıştım. İnşallah e, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.